Herkese selam, ben Emel. Bugün sizlerle Probox'ta YouTube Tycoon oynuyorum. Kanala videoya geçmezden kalan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve videoya geçek. O gelsin hala. Sosyalist kimi seçelim? Tangır. Tangır'ı tanıyanlar var mı acaba? Bir evet. De, çok Evet, bu lazım çok böyle bir. Hangi sarı 35 dolar оос хасаа үзээгүй. Хасна. Яагаад басамд нэрээ? Энэ баарын сурах тооч. Төгс зөв асуулт байгаа. kasır. Bu arada alak. 60 abonelik kitap. 300 abone. Saniyede 5 abone yarar. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu Lan bura. Alo. Amad nə olsun? Orda yıxsın ağlarına mənim üçün. Məndə məndəki xərçəyir. 10 dollar istəyir sadəcə. Bu da keçə şey, bu bahalaşdırır və qiymətini artırır. Gördü, çox pul gəlir.

Prometedim. aha 1959 abone ol. Çok iyi olmuş. ne kadar pulumuz oldu? 4 mü? Aa, pulumuz da arttı. Hala seni satın al. Oo çekiş. Bu var satın al. onu şimdide də eləsinə baxaq. Bu dəyər. Son növə 25 oldu. Əm. Mən 625 qaldım. Ə Loser topsal 5 oldu. M. Mola Niye ne burada Afrika kalın. Ama durun, durun. Bir oyuncu var mıydı? Bir oyuncu Bir oyuncu.

闹的、no,。 Mr. Buster. Hey. Gereği nedir? Ne kadar da Mr. Bistel, Parlak pikseller grubunun bir üyesi. Evet. Yalancı hemen evet, tamam. evet, da bir baktı. Tamam. 25 dolar. Hız. Speed. 8 milyon kamerayı.

Ha, haberlerde yayınlandı bu şey. Uzaydan Efendim, ben yani ikinci Sekiz, <tık> gel? Hayır çatmadık. Sen Düştü. Aha. Kıya düştü. Reset diye mi gel? Sen geldi. Omdat er een winegbinary ver incarcerated is maar er is ook een scan En het portalla. Yan bir puanı ne ya bakalım. Salak salak şeyler var. Bu ne portal? Gel içine göre. Ne var şu? Hadi geldim olmadı bu keçsin. geldi? task mangal Welcome play. 15 portallardan gir 15 daha almaz Her şey Robux, her şey Robux. Her şey görmüyor şimdi. Gövdes. Ben aşağıya atladım. Yehuu. Atlandım. 5'in olmadı. 12. devrede yaş 12. Ya anda sağ olun. Əsasən yaxşı baxın kanala abunə olub like atmağı da unutmayın